Herkese merhabalar. Ben çocuk diş hekimi uzmanı Selma Kaval. Bugün sizlere sıfır iki yaş çocuklarda hangi diş fırçalarını tercih edebiliriz onları anlatacağım. İncelemeye başlamadan önce hatırlatmam gereken bir konu var. Çocuklarda diş fırçalamaya yedi sekiz yaşına kadar mutlaka ebeveynlerin de eşlik etmesi gerekiyor. Aynı zamanda bir diş fırçasını kullanmaya başladığımız andan itibaren altı sekiz hafta sonra artık atmamız gerekiyor, kullanmamamız gerekiyor. Fakat grip veya uçuk gibi ağız bölgesini ilgilendiren hastalıklarda mutlaka hastalık sona erdikten sonra diş fırçasını atmalıyız. İnceleyeceğimiz tüm ürünlerin hepsi yüzde yüz organik materyallerden üretilmiş. B P A, fitalat, P V L içermiyor. Yani küçük yaş çocuklarımıza güvenle e, kullanabilirsiniz. İlk olarak silikon parmak fırçalardan bahsetmek istiyorum. Parmak fırçalar hem yeni çıkan dişlerin temizliğinde hem de çıkacak olan dişlerin yumuşak dokularına masaj yapmak amacıyla kullanılabilir. Bu amaçla kullanılan iki markanın ürünü mevcut. İlki Jack and Jill Babytone Oral Care, İkincisi ise Splat'ın parmak fırçası. Her iki ürün de ortalama aynı özelliklere sahip. E, fakat Babytone markasının parmak fırçası kabıyla birlikte geliyor. Koruma kabıyla birlikte. E, aynı zamanda yedek bir e, fırça da mevcut içerisinde. Splat markasının parmak fırçası ise e, diş macunuyla birlikte geliyor. Fakat Splat markasında koruyucu kap mevcut değil. Evde macunum yok, aynı zamanda macun da almak istiyorum diyorsanız Splat markasının macunuyla fırçası birlikte geldiği için bu ürünü tercih edebilirsiniz. Fakat evde macunum var. E, Ama ben yedek olarak bir fırça daha istiyorum ve fırçamı kabıyla birlikte kullanmak istiyorum derseniz Babytone markasını tercih edebilirsiniz. Unutmadan bu tarz videoları daha sık görmek istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olup yorum yapıp zilleri açarsanız seviniriz. sıfır üç yaş çocuklarda kullanabileceğimiz bir diğer diş fırçası markası Rox marka diş fırçamız. Birlikte açalım kutusunu. Diş fırçamız bu şekilde. Kalın bir tutma bölgesi ve küçük bir ağız içine girecek olan e, fırça yüzeyi bölgesi mevcut. Kalın tutma bölgesi ne işe yarar? Çocuk fırçayı kavradığında, e, fırçalamaya başladığında fırçalayıcı yüzeyini derin dokulara sokmasını engeller ve böylelikle öğürmeye veya yumuşak doku hasarına sebep olmaz. Aynı zamanda e, şekli itibariyle çocuğun ilgisini e, çekebilecek renklere ve şekillere sahip. E, farklı renklerde tercih edebilirsiniz.
Şimdi de Sensodyne Promine markasının yeni çıkan dişler dahil sıfır iki yaş grubunda kullanılabilecek diş fırçasına geçiyoruz. Ürünümüzü açalım. Şu şekilde bir tutma kısmı var ve şu şekilde yumuşak kıllara sahip bir fırçalama kısmı var. Çocuk diş fırçasına dikkat etmemiz gereken çocuğun tutma bölgesini kolay kavraması ve kılların yumuşak olması. Bu fırçanın kılları gayet yumuşak yapıya sahip ve ergonomik açıdan e, tutması gayet rahat. Renkleri itibariyle de çocukların ilgisini çekebilecek renklere ve dizayna sahip. Aynı zamanda fırçanın kılları e, dişin tüm yüzeylerine ulaşabilecek yapıya sahip. sıfır iki yaş çocuklarda güvenle tercih edebiliriz. Daha sonra Babyton markasının altı yirmi dört aylık çocuklarda kullanılabilecek e, kalkanı olan, güvenlik kalkanı olan e, diş fırçasını görüyoruz. Aynı zamanda diş fırçasının alt tarafı vakumlu, yani e, düz yüzeye koyduğumuzda düşmeyecek şekilde, yapışacak şekilde dizayn edilmiş bir diş fırçası. Ürünümüzü açalım. Güvenlik kalkanını e, dişleri fırçalamaya başlamadan önce şu şekilde yerleştiriyoruz. Biraz yerleşimi zor ama bastırarak şu şekilde. Hı. Dediğim gibi bunun amacı e, çocuğun fırçayı derin dokulara sokup örmesini engellemek e, ve yumuşak dokulara zarar vermesini engellemek. Daha önce bahsettiğim gibi vakumlu altyapıya sahip, yani koyduğumuzda koyduğumuz yerde durabilecek şekilde ayarlanmış. Bu iyi bir şey, iyi bir özellik. Yine tutma kısmı çocukların tutabileceği, kolay kavrayabileceği şekilde dizayn edilmiş. Şimdi Babyton'un sıfır iki yaş çocuklarda kullanabileceğimiz diş fırçasına bakıyoruz. Bunun kıl renginin farklı olduğu değişik ürünler mevcut. Bunun mesela kılları beyaz, yani daha çok ilgi çekici olmasını istiyorsak mavi seçeneğimiz mevcut. Sarı seçeneğimiz mevcut. Pembe seçeneğimiz mevcut. Aynı zamanda yeşil renk seçeneğimiz mevcut. Yani renk değişik renklerde olunca çocukların biraz daha ilgisini çekebiliyor. Bir tanesini açalım. Ürünümüz ultra yumuşak kıl yapısına sahip. Gerçekten dokunduğunuzda da fark edebilirsiniz. Kılların yapısı oldukça yumuşak. Ee, yine kavrama açısından e, baş parmağını koyabilecek e, yerimiz mevcut şu şekilde. Şu şekilde kavranıyor. Arka bölgesi ergonomik yapıya sahip. Yine tuttuğunda çocuğun rahatla kavrayabilecek yapıda. Şimdi de Colgate'in sıfır iki yaş ve iki yaş üstü de kullanabileceğimiz diş fırçasını görmekteyiz. Yine aynı şekilde kılları yumuşak fakat Babyton kadar değil. Şu an onu gözlemliyorum. Babyton'dan bir tık daha sert kıl yapısına sahip. Tutma yeri olarak yine çocukların kolay kavrayabileceği şekle sahip. Fakat diğer ürünler gibi arka bölgede parmakların oturabileceği alan yok. Düz bir alana sahip. Çocukların ilgisini çekebilecek bir ürün. Arka bölgesinde figürler mevcut. Renk olarak da değişik renkleri tercih edebilirsiniz. Diğer ürünümüz gibi vakumlu altyapıya sahip. Yine düz bir alana koyduğumuzda kendi başına durabilecek bir ürün. Bu iyi bir şey. Sağa sola devrilmiyor. Tabii diş fırçalarımızı kullandıktan sonra e, mutlaka hijyenik bir saklama kabına koymamız gerekir. Fırçaların başlıklarının dış ortamla çok fazla temas etmesini istemiyoruz. Saklama kabı olarak yine çocukların ilgisini çekebilecek olan şöyle bir saklama kabımız mevcut. Bunu sıfır iki yaş, iki yaş üstü her türlü diş fırçasında tercih edebiliriz. Ürünümüzün arkasında vakumlu kısımlar mevcut. E, herhangi bir düz yüzeye yapıştırıp e, kullanabiliyorsunuz. Evet, sizler için seçtiğim ve önerdiğim markaların ürünlerini inceledik. Bu ürünler ve başka ürünler hakkında merak ettiğiniz tüm soruları yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.